Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın eski sürümü nasıl yüklenir? 2017-2018 sürümü göstereyim hemen size. Nasıl yükleneceğini göstereceğim. İlk önce bir göstereyim yani nasıl oldu. Hemen açılsın. Bakın böyle şeyler falan var. Burada karakter var. Falan var. Karakter. Ya ismi de açalım. Geçmiş var. Hemen nasıl olduğunu göstereceğim size. Şimdi çıktık ya. Google'a giriyoruz. Bakın. Sigma Brawl yazıyoruz. Sigma Brawl yazıyoruz. Ondan sonra ikinciye şu tam indir yazıyor ya, ona basıyoruz, tam indir şeyini. Basıyoruz. Girdi. Ondan sonra biraz aşağı gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Şurada indir yazısı var. Basıyoruz. En üst şurada şey çıkıyor ya. En üsttekine basıyoruz. Bastık. Tekrar bu çıkıyor. Sigma Brawl APK indiriliyor. Bir bekleyeceğiz 3 saniye. Tamam, şimdi buraya geldik kendi kendine. Şu an buraya basacağız. Bastım. Böyle. Dosya zararlı olabilir diyor ama arkadaşlar dosya zararlı değil. Yine de indire basıyoruz. Şurada basıyoruz şuna. İndiriliyor. Şunu sileyim. İndirildiğinde videoyu açacağım. Şu an kapatıyorum videoyu. Durduracağım yani videoyu. Bay bay. Evet arkadaşlar, Sigma Brawl yüklendi. Şimdi yüklendi. Buraya basıyoruz. Bastık. Uygulama yükleniyor diyor. Bu uygulamayı güncellemek istiyor musunuz diyor. Siz de bu uygulamayı yüklemek istiyor musunuz diyecek. Çünkü ben de Sigma Brawl olduğu için güncellemek istiyor musunuz diyor. Basıyoruz buraya. Sizde güncelle yazmayacak. Yükleniyor izle. Sigma Brawl yüklendi diyor şurada da. Benim burada olmuyor. Ama sizde olur. Yani burada aç yazıyor ya, Sigma Brawl yüklendi yazıyor ya şurada. Sigma Brawl yüklendi yazıyor ya, işte burada kapat aç yazıyor ya, bende çıkmıyor ama sizde çıkacak. O yüzden ben çıkıyorum. Yani ben de yüklü işte. Böyle. Gireceksiniz, oynayacaksınız.
Neyse çıkalım. Evet arkadaşlar, o zaman videomuz bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay. Kapanmadı lan. Kapanmamış. Neyse bay bay.